Olsun gözüm. Ee, yukarıdan başlarız.
De haydi.
E, haydi ne alacağını biliyorsun. Bunu mu oynuyordun sen burada? Bunu mu oynuyordun?
Ne oynuyordum?
Emin misin? Mira değil miydi?
O ben değildim ama Mira'da alırım. Nereye koyuyorduk bunu ya?
<laughs> Cumhuriyet.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Ha, buradaymışız. Ben şey sandım. Pi.
Op four located a bomb. Protect it.
Bak yüz otuz beş F P S'e sabit kalsın. Başka bir şey istemiyorum ya.
Drone var içeride ya.
Dronlara vuralım arkadaşlar.
Drone, nereye gitti bu drone ya? Az önce gördüm.
Ten seconds to insertion. Five seconds and counting. Bomb located by Op four.
Ben mekanıma geçeyim şöyle.
Geçtin mi oraya? Yiğidim benim.
Evet. Yer tabi.
Allah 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 Allah.
Bizimki de Umut işte.
Ne güzel yatıyorsun sen. Maşallah.
Dur lan. Şeyimi karıştırma benim.
Maşallah. O ne lan?
Çok iyi.
<laughs>
Birbirlerini iptal edemezler değil mi?
Yok. Nomad geliyor. Nereden geliyor bilmiyorum.
Merdiven.
Merdiven mi?
Murat merdivende. Tamam.
Aldım.
Ya o.
Abi iptal mi?
Mission successful.
Ya.
Ne oluyor ya? O ne lan? <laughs> Ay.
Abi ama.
Benim sorunum bu kardeşim. Ne güzel sistemimizi kurmuşuz.
Bak ya. Şerefsizler.
Çektin mi?
Siz gelmediniz mi? Çektim.
Yo.
Bir gelmedik.
Aa, gelmiş gözüküyorsunuz.
Ekipten ayrılıyorum ben ya.
Ben de.
Ben ben çıkıyorum. Ben bir şeyler yiyip geleyim bari.
Yolla abi.
Yemeyeyim mi? Yiyeyim de geleyim ben.
Yeme.
Ben yiyeyim de geleyim. Yiyeyim de geleyim.
Hazır sıcakken bir elde atsaydık sonra yemek gitseydik.
Hadi bakalım.
Bence de.
E hadi bakalım.
Hadi.
E hadi.
Hadi.
Hadi bakalım.
Ufuk, evde gözüküyorsun ama davet atamıyorum sana.
Murat.
Akın'a attım. Ee, bir hızlı şeye ee, atış poli-, poligonuna girip çıksana. Ha dur geldim.
Aa geldi.
Ben başlatıyorum.
Balen Dur lan geldim mi? Ha geldim tamam. Valentine sağ.
Aa, içeyim lan. Valentines Baileys var. Birazdan içeyim ben onu.
Ben de istiyorum. Geleyim de biz LoL oynayalım ya.
Gel. Akın da al gel.
Akın gelmez ki. Akın sevmiyor beni.
Estağfurullah ne haddimize.
Akın sevseydi.
Ben konsüle verdim abi.
Valla Emerald da bir sıkıntı gibi ama Emerald'a ben vermedim, konsüldeyim. Akın sen verdin mi? Tamam.
Ha,
Bak, konsüle bastı.
pardon. Başka bir şeye bakıyordum bu sırada.
Estağfurullah.
Hmm.
E Murat sendeyiz kankam.
İnşallah başarabilirsek.
Atakta sen yanındayım. Defansta free geziyorum.
Hadi bakalım.
Thatcher'lık bir yer yok ki öyle ya.
Var var.
Nasıl yok?
Olmaz mı?
Ya aşağıda var. Yukarıda.
Ha, asıl yukarıda var.
Valla.
Tabii.
Puy.
Sen nereye oynadığımızı biliyor musun? Benim spam attığım yer var ya.
Ha biliyorum biliyorum. Biliyorum o ön tarafı biliyorum da onun arka kısmını çok bilmiyorum ben ya. O tarafa çok gitmedim. O merdiven merdivenin üstü var ya o, o taraf yok bende.
Köpek balığı tarafı.
Ön tarafı biliyorum ama. Clash mı atıyoruz?
Hı hı.
Ben ne alıyordum burada ya? Castle alayım ben. Kafamız rahat etsin.
Kesil al, kesil alma. Ee, ne al biliyor musun? Legion al kanka.
Diyorsun.
Ne kapkan da olur bak.
Kapkan daha iyi.
Elektrik alan olmayacak herhalde. Mecbur alacağız.
Hı.
Ya adam basmış parayı hep.
Word'ün. Bizim kayıtın silahı ne kadar güzel öyle beyaz beyaz.
Görkem'i ara bakalım ya.
Mesaiye kalırsam gelemem falan yaptı. Ayak yaptı. Gelmeyecek bence.
Bütün ayağı yapıyor.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Ha, bugün cumartesi zaten.
Efendim abi?
Çalışıyor mu bugün ya?
Ten seconds to insertion.
Ufuk rotasyon açılacak lan.
Down to five seconds.
Açın kanka, bunu da ben yapayım.
You must protect your bombs from being
<laughs> Nereye yapayım?
Neyle aç?
defused by Op four.
Ben açamam ki.
Sende şey yok.
C dördü heba anasını satayım ya.
Yapma be.
Kankam vurduydum ya.
Hmm. Gazlar mazlar diyorsun.
Çok güzel vurdu piç.
Murat.
Glaz var.
Koyduğum kameraya bir bakınsana Murat ya.
Bakayım kankam nereye kamera koydum. Tamam ben de.
Oh. Ulan sakin ol.
O camda, tekli camda.
Sakin ol Akın. Yavaş.
Şu açtıkları camda çakal var. Yukarıda, yukarısında. Bak drone attı. Ufuk. O camda iki kişi var kankam.
Tamam.
Birisi yukarıdan gidiyor. Giriyor, atladı, girdi cama. Girdi cama Ufuk. Girdi içeri. Çok iyi.
Gördüm kanka da. Çok iyi değil. on yedi canım kaldı ya. Lan arkada arkada adam girmiş içeriye ya.
Bir tanesi çatıda.
Of. Adam içeride.
Ben öyle bir sıkıştım ki zor kaçtım.
Adam şuradan bir yerden gelebilir sana.
Ya lavuk atlayacaksan atla.
Bizim adam içeride vurdu bak. Arkada köpek balığının orada. Drone geliyor. Twitch drone'u.
Op four found a bomb. You must defend it.
Gordon oraya salla.
Burada burada adam. Adam burada burada.
Kankam burada. Burada. Akın, Akın Mer sana bakıyor.
Akın sana bakıyor. Çıkar mı? Yandan vurdu göt. Orada da kamera da vardı ya. Ondan mı vurdu?
Pen- pencere ne oldu onu ben.
Friendly, last operator standing.
Şey, spawn attığı
Camda.
Op four, last stop
pencereye geliyor.
Ah
Camda da vardı.
standing.
Of of of.
Mission failed.
kanka.
All friendlies were eliminated.
Ha, oraya geliyor dedim tam. Piç ya. Güzel taramış.
Öbürküne vuruyordum o ara.
Ben gelişine vurdun sanıyordum ha. Parti odası mı? Ofis mi?
Biraz.
Torn alayım ben de o zaman.
Ben ne alayım?
Bu arada yapabilirsin aslında.
Açtırmamak üzere mi?
Hmm. Kesin açmayı deneyecekler bunlar.
Tamam.
Protect the bombs.
Arda oyundaymış ama yarışta.
E gelsin o zaman. Aman okudum. Utanmaz herif.
Onu da Arda'ya söyle yani.
Ne söylüyor gerçekten diye ya.
Madem hiç söyleme değil mi?
Şimdi dışarı çıkıyorum dedi.
Ha, hiç söyleme.
O yüzden söylemiş galiba.
Çaktırma. Niye peki oyundaymış bu saate kadar da gelmemiş?
Bomb location compromised.
Hep bir çelişki.
Plan accordingly.
Şeyde Azami'de impact yok mu ya?
Down to ten seconds. Five seconds and counting. Op four has located a bomb. Get ready to engage.
Ben bir spam denesem.
Orada spam yapamazsın da oğlum. Şuraya falan hep açılması lazım ya.
Evet burayı neyse.
Açıyorum kankam.
Ee,
Ufuk sen, arka sende.
bombalı tamam.
Kankam ölmedi camda.
Taramayla saptandım.
Akın bu cama bakıyor mu arada?
Bakamıyorum.
Tamam bakma zaten.
Oğlum kamera nerede lan? Drone var.
Lan hiç fikrim yok, göremiyorum. Ah Murat. Ha tamam patlattım.
Ha siktir be.
Cam mı hala?
Camda iki kişi var.
Benim baktığım yerde mi?
Ben kamerayla bakıyorum oraya. Atlarsa ya da gösterirse söylerim.
Diffuser burada.
Burada burada bakıyor. Kapının altından kesiyor. Şuradan. Hala orada. Sağında.
Hmm,
Çıktı. Geri girdi. Çıktı.
aldım onu ya.
One op four remaining.
Şurada biri var. üç numara.
Hala mı orada?
Ha üç numara. Murat solda.
Diğer cama gitsene Murat. Sağındaki camdan direkt görüş almaz mısın orada? Orayı açtım ben, sağdaki camı. Heh. <laughs> Bakayım be. Ha, orada bir yerde. Az önce beni oradan aldı ama haberin olsun. Büyük ihtimalle oradaki cama gidiyor o göt.
Var mı info? Difüzör bizde zaten ya.
Yok.
Şurada şurada işaretledim. üç numara içeriye girmiş adam. üç numarada.
Aa siktir be.
Down to fifteen seconds.
Ha lol.
<laughs>
Hostiles eliminated.
Beni öldüren yavşak oydu. What? <laughs>
İyi.
Aşağıda mıyız? Neredeyiz? Yukarıdayız.
Hadi bakalım.
Kapkan yemez artık ya.
Tekte indiriyor mu? yüz on kilim vardı diyor. Şeyim sağ olun.
Ne bileyim.
Tek de indirmiyordu oğlum.
Tek kaldı diye olabilir belki.
Sen vurdun ya, belki ondandır. Ha, tek kaldıysa doğru, yaralanma yok ya.
Tamam.
Ondan olabilir mi?
Olabilir. Bir, kap- bir tane mi kapkan vardı orada
Maybe.
Bir tane vardı.
peki?
Ama onun sol tarafında da olabilir. Bir yere öyle atmıştım. Orası orası sayar.
Protect the bombs.
Sanki iki tane var gibiydi ama.
Murat, rotasyon nereydi?
Be advised, Op four has found a bomb.
Bana bir göstersene.
Rotasyon iki bomba arası kankam. Şuraya.
Ten seconds to insertion. Five seconds left. Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
Ben atmayayım ya.
Akın dikkat. Oğlum çok ses var lan içeride.
Evet, ben de sürekli ses alıyorum. Adam göremiyorum.
Arkadaki cam mı açıldı?
Şuradalar.
Defuser içeride. Girdi girdi girdi. Bir kişi daha girdi. Dikkat edin oraya.
Sağda mı solda mı?
Murat sen onu mu vurdun? Ben koridoruna dikkat et Murat. Bir kişi daha olabilir. Hadi be.
Operator standing.
Ananı sikeyim ya.
Sağ.
Bir kişi daha var.
Bir kişi daha var.
Bir kişi daha var.
Remaining.
Sakin ol, sakin ol.
Bir kişi kaldı kanka.
Dikkat et.
Solda burada.
Evet orada.
Solumdan ses alıyorum ya.
Evet evet. Cama çıktı. Solundaki camda.
Ay.
Sağda ya.
Sesi dinle kankam sadece. Tek karşı camdan girdi muhtemelen. Cama gidecek solundaki.
Süreye de oynayamayacağım amına koyayım. Çok var ya.
Gösterme oraya bence. Kal kankam yerinde.
Op four is defusing a bomb.
Aha adam girmiş.
You need to disable their defuser.
Ha adam burada. İşaretlediğim yerde. Köşede. Tekrar işaretliyorum. Köşeye dikkat. Evet oraya dikkat et. Evet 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 orada. Bombanın hemen arkası. Prefire'la çık.
Yavaş yavaş git otura otura.
Prefire'la çık.
Defuser located. Disable it.
Arkaya geçmiş.
Solunda.
Sağ. Sol.
Hadi be. Nice try.
Nasıl ya?
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
<clears throat>
Of.
İşaretleniyor musun kanka?
Evet.
İyiydi ya.
Orada C dört'üm geleydi.
Sinirlerim bozuldu. Dokeybi kim kilitliyor?
Maverick yapıp delip o Reinforce'dan oynayabilirsin. Ufuk. Ya da açarız orayı, o da olur.
Maverick aldım kanka.
Maverick'i ikinci kullanışım. İlk aldığımda direkt ölmüştüm.
We need to locate a bomb.
Açmaya oynarsak şey alayım.
Spawn'a gitmiştim.
Ace alayım.
Ace'i ben de alabilirim ha. Şey yapmaya gerek yok.
Valla ben pencereden oynayacağım. Siz bilirsiniz.
Ace'i aldım ben.
Tamam açarız o zaman.
Tamam, kapatıyorlar zaten.
O zaman Maverick'i ben alayım.
O elektrik de koyuyorlar.
Drone has found a bomb.
Elektrik de koydular abi.
Hmm. O zaman ben sana şey alayım mı?
Elektriği alabilecek bir baba yiğit var mı?
Hangisine vardı şey? E M P.
Twitch var bende.
Vurdu ya.
Tamam. Dur ben O S A aldım.
Şu bitsin geleceğim ben de.
Ten seconds to insertion.
Yiyelim.
Ben de O S A aldım.
Tamam al.
Five seconds to insertion.
O S A ile şey yaparım.
Ne istiyorsun?
Aha spam var.
Tamam, şu bitsin alalım.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Ufuk spamla gitme gözünü seveyim.
Tamam. Ben arkadayım zaten bayağı. Elemanlar bir gitsin de.
Ufuk ben bir yerden hazırım.
Elek- elektrikleri aldım.
Bekle. Ha, aldın mı?
Sol taraftan puls geliyor.
Sen bakıyorsun o zaman.
Defuser kimde?
Ben de.
Merdivende merdivende.
Hangi merdiven kanka?
Kanka arka merdiven. Sen neredesin?
Tamam.
Evet orada. Çıkmış kanka, sağa dön oradan çıkıp.
Ya sıktım be kardeşim be.
Oğlum ne yaptınız lan?
Down to one friendly.
Sıktım be.
Bu kadar iyi girip bu kadar çabuk nasıl ölebildik ya?
Kanka sıktım anlamıyorum ki. Ölmüyor ibneler. Lan dışarıya nereye bakıyor bu ya?
Oğlum salak mısın ya? Right. Right right.
Siktir et ölsün, yapacak bir şey yok buna da.
Gerçekten ölsün ya. Ha böyle de belli et yerini. Geri zekalı ya.
All friendlies have been eliminated.
Olmadı.
Doyamadım.
Hmm. Hiç hoş değil.
Yani yapacak bir şey yok.
Düş babam düş. Gümüşe kadar yolu var. Sen plattan düştün mü? Aa, Murat. Arama hoş geliyorsun birazdan.
Kızım. Var mı? Alçı var içeride, yürü.
We need to locate a bomb.
Ah be kardeşim.
Be advised your drone has located a bomb.
Neyse ya.
Hmm. Elektrik var mıydı?
Ten seconds. Five seconds to go.
Aşağıya indi.
Hmm, kapıdan şey yapacak.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Dur.
İşaretlediğim yeri gören var mı?
Nasıl ölmedi ya?
You must recover the defuser.
Hayda.
The defuser is now secured. You have dropped the defuser.
Ya ben sıkıyorum ama sana ya. Banyoda puls var.
The defuser has been recovered.
Puls gitti. Ha, baka girdi ya.
Defuser aldı mı bu? Almış.
The defuser is no Longer in your possession.
Atla oradan sağa bak Ufuk. Ufuk girdi. Diffuser'ı bekliyorlar muhtemelen.
Aa.
One friendly operator remaining.
Ufuk.
Eyvah eyvah. <laughs>
Lan oğlum ne oldu öyle?
Geç taramalıya geç.
Lloyd.
Defuser tutuyorlar ya. Sorun yok.
Ananı sikim,
Uy.
All friendlies have been eliminated.
korktum orospu çocuğu. Puh, amına koyduğum seni.
C C.
İnsan insana böyle vurur mu lan?
Aram hoş aramıza hoş geldin Murat.